Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5000 TL monitör dahil harika bir sistem toplama rehberiyle karşınızdayım arkadaşlar. Parçaların hepsini kaliteli markalardan seçmeye çalıştım ve fiyatını da 5000 TL'de tutmaya çalıştım arkadaşlar. Bu sistemin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Siz de benim yaptığım işlemlerin aynısını yaparak 5000 TL'ye alabilirsiniz. Benim seçtiğim parçanın aynısını seçerseniz siz de 5000 TL'ye bu sistemi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz başlayalım. İlk olarak işlemcimizden başlayalım. Burada arkadaşlar Ryzen 3 1200 işlemci kullanılmış. Artık günümüz için, yani 2020 yılı için konuşuyorum. Bu işlemci artık eskimeye başladı arkadaşlar ve birçok oyunda ve render anlamında işe yaramamaya başladı. Biz burada şurada gördüğünüz gibi Ryzen 5 2600 işlemcisini seçtik. Bu işlemcinin özelliği 19 MB ön belleği bulunması, 3.4 GHz hızında çalışması ve 6 tane de çekirdeğinin bulunması, 6 core 12 thread hızında çalışması. Her türlü Ryzen 3 1200'den iyi olduğu için ve fiyat anlamında sadece 426 TL olduğu için ben bunu ekledim arkadaşlar şu anda. Geldik anakartımıza. Anakartta bu sistem MSI'nin A320M Bazooka model isimli bir anakartı kullanılmış ama A320 giriş seviyesi bir anakart olduğu için bunu biz kullanmamayı tavsiye ettik. Biz diyorum aslında ben, yani yanlış anlamayın, biz diye bir şey yok, ben yapıyorum bunların hepsini. Neyse, burada MSI'nin B450M A Pro Max isimli anakartını seçtim. 4133 MHz hızında çalışıyor arkadaşlar. Fabrika çıkışlı overclocklanmış DDR4 soket tipli güzel bir anakart arkadaşlar. Orta segment bir anakart. Geldik RAM'imize. Burada RAM olarak XPG'nin 8 GB'lık GameMix model isimli bir RAM'i kullanılmış. 3000 MHz hızında çalışıyor ve GL16 gecikme değerine sahip bir RAM arkadaşlar. Bunu biz şu artı işaretine basarak iki tane çıkartıyoruz. Yani iki tane kullanmış olduk aynı RAM'den 8x8 16 arkadaşlar. Çünkü artık günümüzde 8 GB RAM yetersiz gelmeye başladı. O yüzden 16 GB RAM kullanmakta her zaman yarar var. Hem ekran kartımızı hem işlemcimizi yormamak için. Şimdi geldik ekran kartına. Ekran kartına dokunmadım arkadaşlar. Çünkü gerek duymadım. GTX 1650 ile RX 570 arasında bir fark yok. Hatta RX 570 oyunlarda birkaç FPS önde 1650'den arkadaşlar, bildiğiniz üzere eğer videomu izlemiş olursanız. 4 GB GDDR5 bir ekran kartımız, 256 biti bulunuyor arkadaşlar ve gayet güçlü bir ekran kartı olduğunu söyleyebilirim. Halen de kullanılabilir. Tabi eğer siz isterseniz arkadaşlar bunun 5400 TL fiyatı çıkartarak Nvidia bir ekran kartı kullanmak istiyorsanız bunları seçebilirsiniz. Tercih sizin ama FPS anlamında kesinlikle daha güçlü olduğunu söyleyeyim RX 570'in. Şimdi sistemimizin kasasına geldik. Kasa olarak arkadaşlar burada PowerBoost'un VKP333B RGB bir kasası seçilmiş. Ama burada ısınma anlamında yetersiz geleceğini düşündüm. Çünkü bir tane fanı bulunuyor gördüğünüz gibi. Arkasında da bir tane fan bulunuyor. O fan bulunması gerek zaten. O egzoz fanı her kasada bulunur. Ama önde bir tane fan bulunduğu için ısınma anlamında biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani tek fan yetmeyebilir soğutmada. O yüzden ben buradan PowerBoost'un VKG3090C isimli kasasını seçiyorum arkadaşlar. Önünde 3 tane fanı bulunuyor ve arkasında bir tane egzoz fanı bulunuyor. Toplam 4 tane fanı bulunmuş oluyor. Gerçekten iyi bir kasa. Soğutma anlamında bu işinize çok daha iyi yarayacaktır arkadaşlar. Hard disk kullanmadık arkadaşlar. Hard disk yerine zaten sistemin kendisi orijinalinde de kullanılmamış. SSD kullanılmış. SSD olarak Maxtor marka bir SSD kullanılmış. Bu Maxtor markasını ben çok iyi bilmiyorum arkadaşlar. İyi bir marka mıdır onu bilmiyorum. O yüzden ben burada ADATA'nın 480 GB'lık SSD'sini eklemek zorundayım. Çünkü dediğim gibi bu markayı bilmiyorum. Bilindik bir markayı da size önermek istemiyorum. Bilindik bir marka alın istiyorum ki bir ileride bir sorun yaşamayın. Bir kasma gibi bir sorununuz olmasın arkadaşlar bilgisayarda. O yüzden markalı bir parçalar seçmeye çalışıyorum. ADATA'yı ekledim o yüzden. Sistemimize güç verecek olan güç kaynağımıza, power supply'ımıza geldik arkadaşlar. Burada power supply olarak Power Boost'un 500 wattlık PSU'su kullanılmış arkadaşlar. Ama burada hiçbir şekilde sertifika bulunmuyor. Yani %80 verimlilikle çalıştığını bize burada belirtmemiş. O yüzden arkadaşlar ben buradan Corsair'ın, yine çok kaliteli marka bildiğiniz gibi Corsair. Corsair'ın VS serisi arkadaşlar. VS 650 650 wattlık 80 Plus bronz özellikle güç kaynağımızı ekledik. Bu 80 Plus sertifikası önemli. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bu 80 Plus yazısı demek bu güç kaynağının en az %80 verimlilikle çalıştığını belirtir. Yani 650 wattın en az %80'ini verebiliyor arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat etmekte fayda var. Sakın 80 Plus sertifikalı olmayan kasalardan almayın arkadaşlar. Çünkü ne verimlilikle çalıştığı belli olmayan kalitesiz güç kaynağıdır onlar arkadaşlar. Aman dikkat edin. Bunu kesinlikle seçmenizi öneriyorum size. Evet, monitör de var demiştik içinde. Parçaları bitirdik. Şimdi monitörümüze bakalım arkadaşlar. Burada monitörü değiştiremiyoruz. Yani değiştirebiliyoruz ama değiştirmeye gerek yok. Çünkü zaten güçlü bir özellikleri iyi bir monitör. 1 ms ve 75 Hz'lik bir gecikme süresi bulunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda VGA ve HDMI girişlerine sahip gayet iyi bir monitör. Monitörün özelliklerine yakından bakalım. 22 inçlik bir monitörmüş arkadaşlar. Dediğim gibi 1 ms 1 milisaniye gecikme süresi ve 75 Hz'lik bir tazeleme süresi bulunuyor. 1920x1080 çözünürlüğüne sahip arkadaşlar. 1080p monitör İşinize gayet iyi yarayacaktır. Gayet iyi bir gaming monitör olduğunu söyleyebilirim giriş seviyesi için. Evet, parçaları hızlı bir şekilde sayalım arkadaşlar. İşlemci olarak AMD Ryzen 5 2600 kullandık. Anakart olarak MSI'nin B450MA Pro Max 4133 MHz'lik overclocklanmış versiyonunu kullandık. RAM olarak XPG'nin 8 GB'lık 2 tane ekledik buraya arkadaşlar. 3000 MHz hızında CL16 hızın gecikme süresine sahip DDR4 RAM'lerimizi ekledik. Ekran kartı olarak ekran kartını değiştirmedik. Yine aynı şekilde Radeon Rx570 duruyor burada MSI'nin. Buna hiç dokunmuyoruz arkadaşlar, gerek yok. Kasa olarak şurada PowerBoost'un VKG3090C isimli kasasını seçiyoruz. Hard disk seçmiyoruz. Eğer istiyorsanız siz kendiniz seçebilirsiniz arkadaşlar, bütçenizi arttırmak isterseniz. Ama ben seçmedim burada 5000 TL bandında tutmak için. SSD olarak burada Maxtor'un SSD'si bulunuyor. Buradan siz eğer isterseniz, bakın zorunda değilsiniz. Eğer isterseniz ADATA'nın 480 GB'lık SSD'sini ekleyebilirsiniz. Çünkü marka olarak daha kaliteli bir marka olduğu için bunu ekledim ben ama siz eklemek zorunda değilsiniz. Kendi tercihinize bağlı. Buradan güç kaynağından arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle Corsair'ın VS serisi VS 650 wattlık 80 Plus bronz özellikli güç kaynağını seçiyoruz arkadaşlar. Bunu seçmeyi kesinlikle unutmayın. Aksi takdirde sisteminizi yakabilir, ne bileyim elektrikler kesildiğinde sigortası bile olmayabilir içinde. Bu tarz durumları göz önünde bulundurarak 80 Plus sertifikalı kasa güç kaynağı almaya özen gösterin arkadaşlar. Diyeceğim bu kadardı. Dediğim gibi sistemi videonun açıklama kısmındaki linke bırakıyorum arkadaşlar. Siz de videodan izleyerek aynı parçaları ekleyebilirsiniz. 5000 TL bandında tutmak istiyorsanız. Videomu bu dakikaya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenseniz beğenmeyi ve beğenmediyseniz beğenmemeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Ayrıca kanalıma lütfen abone olursanız çok sevinirim.
Çünkü kanalım gelişim aşamasında. Bu zamanda bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı, önerilerinizi, her türlü şeylerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Hepsini teker teker cevaplayacağım arkadaşlar. Farklı videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.